Şimdi nereden tanıyacağız biz bu adamı? Bari yakasında kırmızı karanfil falan taksaydı.
Boş boş konuşma Yakup.
Yok yani o kadar sene oldu be baba. Değişmiştir tipi mipi.
Ben o herifi yüz metreden tanırım. Sen merak etme. Başımızın belası.
Nasıl geçti ilk gecen? Rahat ettin mi? Hı hı. Ya sen hep böyle az mı konuşursun? Deminden beri ağzından iki laf çıkmadı. Günaydın dayı.
Günaydın.
Gelsene beraber kahvaltı edelim. Gülsüm'ün tostları çok güzel oluyor.
Hadi şirkete geç kalıyoruz.
Tost pişsin geliyorum hemen.
Kerem hadi.
Sonra görüşürüz.
Sen bana bırak baba. Ben konuşur hallederim her şeyi. Hangi delikten çıktıysa oraya girer.
Sen karışmayacaksın. Ben konuşurum.
iki bin on raporları nerede?
Onları da hazırlayamadım.
Bugün hazırla.
Tamam.
Hatta iki bin beşe kadar ayrıntılı bir rapor istiyorum.
Tamam dayı.
Bir de bu faaliyet raporlarını da bir an önce hazırlayın. Çok geç kaldık.
O işe Canan bakıyordu.
Hepsini sen yapacaksın. Bunlar senin sorumluluğunda.
Dayı hangi birini yapacağım?
Hepsini.
Sende bir şey var dayı. Benim tanıdığım dayım bu değil.
Ne diyorsun oğlum sen?
Dayı bak yıllardır beraberiz. Hem dayımsın, hem abimsin, hem babamsın benim. O yüzden benden bir şey saklayamazsın. Ben seni çok iyi tanıyorum.
Kerem benim oğlum. Bu gerçeği kimse değiştiremez.
Sen ölü bir adamsın. Kerem seni hiç tanımadı bile. Şimdi çocuğa ne diyeceksin? Nasıl karşılaşacaksın onunla?
Her şeyi olduğu gibi anlatacağım. Siz uzaklaştırdınız beni o evden. Kerem'e yıllarca baban öldü dediniz. Şimdi artık gerçeklerin ortaya çıkma zamanı geldi.
Bak Kadir, sen geçmişi pek hatırlamıyorsun galiba. Biz seni o evden durup dururken kovmadık. Alnımıza sürdüğün kara lekeyi temizledik. Eğer haysiyetli, namuslu bir baba olsaydın, kimse sana dokunmazdı.
Kadir Efendi, üstünden yıllar geçti şimdi ortaya çıkıyorsun. Neyin peşindesin ha? Neyin peşindesin lan? Param mı bitti?
Benim derdim para değil. Ben oğlumu, karımı geri istiyorum.
Keşke zamanında bilseydin ailenin değerini.
Ziya Bey, ben hatalarımı kabul ediyorum. Yanlış şeyler yaptım belki. Ama şimdi değiştim. Artık hayatımdaki en önemli şeyin ailem olduğunu anladım.
Bak bu doğru. Hayatta en önemli şey ailedir. İşte o yüzden seni ailemin içine sokmam. Sokmayacağım.
Bir sıkıntın, bir derdin olursa önce bana söyle. Çünkü ben hep öyle yapıyorum. Bizim aramızda gizli saklı olmaz. Değil mi?
Olmaz. Hadi. Söylediğim bütün işler sende. Lafı gargaraya getirip unuttuğumu zannetme.
Bari bir tanesini alsaydın. Biliyorsun bunlar gece yarısına kadar bitmez.
Sızlanmayı bırak. Hadi marş marş.
Sizinle konuşmadan hareket etmek istemedim. Belki beraber bir çözüm düşünürüz demiştim ama görüyorum ki olmayacak. Hala keçi gibi inatçısınız.
Bana bak, laflarına dikkat et.
Bak Kadir, eski damadımsın. Torunumun babasısın. Eyvallah. Ama gözümde bir toz zerresi kadar kıymetin yok.
Hiçbir zaman olmadı zaten.
Beni iyi dinle. Eğer Kerem'in karşısına çıkarsan, onunla konuşursan, hele hele eski defterleri açarsan, benden çekeceğin var.
Ne yapacaksınız? Öldürecek misiniz beni?
Ailemin huzuru için her şeyi yaparım. Gerekirse ellerimle boğarım seni.